Şimdi Allah'ın emri. Allah hiçbir zaman e, Tayyip Erdoğan'a yalan söylemeyi emretmez. Allah hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'a zulüm ve işkenceyi yapmayı emretmez. Allah hiçbir zaman başkalarına hakaret etmeyi emretmez.
Emretmez.
Allah hiçbir zaman insan kayırmacılığını emretmez. Allah hiçbir zaman kendisine bu kötülükleri emretmez. Tek adam rejimini emretmez. Allah neyi emreder Tayyip Erdoğan'a? O kadar uzaklaşmış ki, bakın dini değerleri de içine o kadar boşaltmış ki Allah Tayyip Erdoğan'a adaleti emreder.
Adalet.
Kur'an'da açık ayettir. Allah Tayyip Erdoğan'a dinin şey devletin dini de adalettir. Bu bilinci emreder. Allah Tayyip Erdoğan'a tüm makamların gelip geçici olduğunu hatırlatır ve görevinin sınırlı ve yarın Allah'a hesap vereceğini hatırlatır ve ona göre hareket ettiği hatırlatır. Allah emaneti ehliyet ve liyakat sahibine vermeyi Tayyip Erdoğan'a emreder. Artık Allah tek adam rejimiyle değil ortak akılla hareket etmeyi kendisine emreder. Allah ceketi ile gelenin ceketi ile gitmesini emreder.